Peki mülakat için önerileriniz neler? İş görüşmesine aday nasıl gelmeli ve mülakat aşamasında nasıl davranmalı?
Şimdi bununla ilgili olarak adayın bir kere kendini tanıması gerekiyor. Yani bazen şunla denk geliyoruz. İlan çıkılmış. Herkesin kendine göre doğası gereği ben bunu yaparım şeyi vardır. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Neden olmasın? Ben de yaparım. Ama öyle olmuyor işte bu işler. Biraz daha altyapıya bakıyorsunuz, eğitime bakıyorsunuz, tecrübeye bakıyorsunuz vesaire vesaire. Öncelikle o işe uygun mu değil mi bir kere bir netleşecek. Çünkü ondan sonraki süreçte yine insan kaynakları bölümü için bir operasyonel yük de işin gerçeği karşımıza çıkıyor. Evet, ben bu işe uygunum. Ondan sonraki süreçte ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlarımıza. Ee, başvurmuş olduğunuz firmayla ilgili olarak e, web tabanlı internet üzerinden bir şekilde bir bilgi alın. Bu firma ne yapıyor? Bu firma hangi sektörde iştigal ediyor? Ben bu firmanın neresinde olacağım ve bu, o departmandaki görev tanımı ile ilgili üç aşağı beş yukarı e, bir fikrinizin olması gerekiyor. Çünkü bunlara denk geliyoruz. E, neden bizi seçtiniz? Vallahi bilmiyorum. İşte hani seçtim gibi cevaplar. Hayır, biz burada daha net. Çünkü hani işin gerçeği mülakatlar bazen evet strese dayalı mülakat yapıyoruz, yetkinlik bazlı mülakat yapıyoruz vesaire ama e, biraz da sohbet aşaması önemli bir konu. Giriş, o buzları kırmak, biraz daha personeli rahatlatmak adına konuşuyorum. Personel adayını diye söylüyorum. Öncelikle firmayı tanıması gerekiyor. Ha şurada da firmanın efendim e, ödenmiş sermayesi, kaç personeli var, geçmiş yıllar, ha, böyle bir şey gerek yok. Ama hani bir genel karar içerisinde e, firmanın neler yaptığını bilmesini tavsiye ederim her zaman.